İkisi de yetim bunlar. Sürekli birbiri alıyorlar. Evet arkadaşım, bakın bir cins daha bulduk. Bunu da buraya çöpe atmışlar. Tasması da var. Bizi bilenler biliyor. Sayfamızda var videoları. Geçen bir tane Pomerian bulduk. Trier bulduk. Bir tane daha av köpeği bulduk. Onu şu an hala besliyoruz. Bunu da sahiplendik. Mecbur yani, artık buraya kadar gelmiş. Boynunda tasması var. Tanışmaya çalışıyorlar yavaş yavaş. Ama işte bu burada yapamaz ki ya. Bunlar çok üşüyor. Bunlar eve alışkın. Bunlar rahatlığa alışkın. Burada kangallarla nasıl yaşayacak bilmiyorum. Yani lütfen bakamıyorsanız almayın. Yazık günah, almayın. Gel tatlım gel. Gel, sana da mama bıraktım. Yine bir cins daha. Bir Pomerian bulduk. Bir Trier bulduk. Bir bunu bulduk. Ne oluyor ya? Üç gün içinde üç farklı can bulduk.